Hepinize merhaba değerli dostlar. Bugünkü videomuzda sizlere civciv cinsiyetlerinde ya da yarka ya da anaçlarda cinsiyet ayrımından bahsedeceğim. Aslında söyleyecek olduğum metot tüm tavuk ırklarında geçerli. Bildiğiniz gibi şamolarda cinsiyet ayrımı maalesef bugüne kadar yapamadık. Yapamama sebebimiz işte e, yukarıda ufak alanda kendilerini gösterememeleri oldu. E, bugün şöyle oturdum, biraz hayvanları inceleme fırsatım oldu. Öncelikle Brahmalardan cinsiyet ayrımı ne şekilde yapılır ondan bahsedeyim. Görmüş olduğunuz gibi Brahmaların kuyruk yapılarından cinsiyet ayrımlarını yapmanız zor. Yani e, küçükken işte mesela yumurtacılıklarda kuyruğu erken çıkan tavuktur. Kuyruğu çıkmayan ya da geç çıkan horozdur. Bu şekilde analiz yapılır. Ya da civcivlerin günlük zamanında işte kısa, uzun ya da aynı sıralı olanlarından cinsiyet ayrımı yapılır ama sonuç itibariyle civcivleri e, çok küçükken satmayacağınızdan dolayı, en azından iki hafta falan bekleyeceğinizden dolayı en iyi cinsiyet ayrımı Brahmalarda ibiklerdeki yatak genişliğiyle anlaşılıyor. Onu söylemek istedim arkadaşlar. Bu önemli unsurlardan bir tanesi. E, Şamolarda da şöyle oturdum, gözlemlem yaptım. Onlar da yerinde durmuyor arkadaş. Bir video çekeyim istedim ama önce sırayla gidelim. Mesela şu önümüzde duran, yani yüzde yüz emin olun diye, bu Gold Brahma'nın tavuğu zaten arkadaşlar. Keklik dantelli. Zaten baktığınız gibi anlaşılıyor. Bu tavuğu, buradakiler de horozu. Bunların ayrımı basit ama özellikle beyaz siyah Kolombiya, beyaz mavi Kolombiya, sarı siyah Kolombiya gibi, yani bu tip Brahma renklerinde cinsiyet ayrımları biraz zor oluyor. Onun da analizini şöyle yapacağız. İbik yatakları dar oluyor arkadaşlar tavuklarda. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir tane de horoz getireceğim. Onda da göreceksiniz. Zaten hayvan civcivliğinden itibaren şu ibik yatağına baktığınızda burası dar bir açı kaplıyor. Brahmalarda bu tavuk. Mesela bir tane şuradan horoz tutalım. Gel oğlum. Yakalayabilirsem. Yakalayacağım. Mesela şunu yakalayayım. Bu biraz ufak çaplı heyecan oluyor. Bu da tavuk. Şuradan bir horoz yakalayayım, göstereyim size. Mesela Gold Brahma horozunu gösterelim. Şöyle yakalarsak tabii aslan parçasını. Aynen. Bu zaten yüzde yüz horoz.
Mesela şöyle baktığınızda ibik yatağındaki genişliği görebiliyorsunuz. Yani tam şu nokta özellikle. Şurası ve şurası arkadaşlar. Aşırı geniş oluyor. Bu civcivken bile böyle arkadaşlar. Tabi hayvan daha da büyüdüğü zaman tüyden analiz yapılıyor. Mesela e, tam şu kuyruk bölümünde sırt tüyleri horozlarda mesela hayvanınız civcivken bunu göremezsiniz ama iki aylık ya da üç aylık olduğunda bakın horozların uçları sivri gidiyor görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir resim alalım hatta. Aynen. Bakın bu horoz sırt tüyü tam kuyruğun üst bölgesi. Burada horoz tüyleri ucu sivri gider. Tavuk. Şuradan da bir tavuk yakaladım. Hemen dibimize geldi. Mesela bu da bir tavuk sırt tüyü. Bunun ucu ise tamamen böyle yuvarlak gider. Keskin sivri hatlara sahip değildir arkadaşlar. Yani Brahmalarda civciv civciv mesela bakın bu bir tavuk. Bakın ibik yatağı hem tüylüdür hem de ibik yatakları dardır. En iyi cinsiyet ayrımı bu şekilde olur. Başka türlü Brahmalarda cinsiyet ayrımı yapmak zordur. Ha bir de şu var. Şu uzaktan gözden baktığınızda hayvanın yüzü daha kırmızıdır. Tavuklarda ise daha soluk. Mesela şuradaki tavuk gibi daha soluk yüz hattı vardır. Mesela şu giden gibi. Hintlere gelecek olursak, Hintlerde en iyi mesela dikkat ettim biraz analiz, e, yüzlerinin kırmızı olması, kuyruklarının da biraz sakin gezmeleri gerekiyor. Mesela şu tavuk, bakın şu giden tavuk hem yüzü soluk, bakın şu da horoz mesela. Kuyruğunun ucu bakın dört tane horozumuz, iki tane tavuğumuz var arkadaşlar. Böyle birazcık hayvanları sakin gözlemleyip kuyruklarının açı vermesini sağlamamız lazım. Yine bakın yüzü kıpkırmızı, yani ibiğin üst yatağı kırmızı. Bakın sağdaki tavuk, soldaki horoz. Yani tabii kuyruktan çok iyi analiz yapılmaz. Neden? Hintler için söylüyorum. Ee, <clears throat> Hindi, kaz, ördek gibi hayvanlar kuyruklarını yemiş olabilir. Bunlarda da en iyi analiz şöyle bakarak gözlemlemek arkadaşlar. Mesela şu kafası kırmızı olanlar horoz oluyor. Bakın arkada da var aynı şekilde. E, tavuklarda yüzler daha soluk oluyor. Hatta şöyle alabilirsem şunu bak şimdi. Bak. Bunlar uslu zaten. Bakın bu. Bir de gel oğlum. Dur heyecan yapma. İki dakika. Bak mesela böyle bile tuttuğunuzda bunlarda da aynı şekilde ibik yatakları belli ediyor kendini bak. Sağdaki horoz, soldaki tavuk.
Yani bütün ırklarda hemen hemen böyle analiz yapılabiliyor. Bak şimdi. İbik yatağını görebiliyorsunuz. Bu arada üst sıra ha, güzel. Hint, Şamolarda bezelye ibik üst sıra olması gerekiyor arkadaşlar. Tabi bunlar Brahmalar gibi değil. Yani üst sıradan bahsetmiyor aslında. Sadece bezelye ibik olmasından bahsediyor. Bak yüzleri bak soluk. Bak bunun daha kırmızı, gördün mü? Böyle. Bak. En iyi analiz arkadaşlar böyle. Yani bu şekilde baktığımda e, dört tane horozumuz, iki tane pardon bir şöyle görüntüyü açalım. Aynen. dört tane horozumuz, iki tane de tavuğumuz var. Bunu mesela Avustraloplar üzerinde de göstereyim hazır. Tabi bunlar artık büyüdü. Tavuğu horozu direktmen belli ama sizler bunu cinsiyet civcivken bile ayrım yapabilirsiniz. Mesela yumurtacı ırkların yüzde sekseni yüzde doksanı bu şekilde. Bak şimdi bu önümüze gelen horoz zaten belli. Bu yavruyken de böyledir. Bakın şu yukarıda bulunan da tavuk bak. Şu var ya tavuk. Hem ibiği kırmızı değil, hem ibiği büyümemiş, hem alttaki sakalı büyümemiş. Yumurtacı ırklar mesela şöyle beyazlardan örnek verelim ama bakın. Karşıda bulunan bir horoz hemen alt sakalı üst sakalı salmış. Şu önümüzde bulunan hem lavanta hem de şu beyaz olan tavuk. Bakın şurada da tavuk var. Tavuk olanlar hemen kendini belli ediyor. Ne zaman değişiyor? Mesela şu arada bir tane tavuk var ama büyümüş artık o. Yani yumurtaya yaklaşmış. Bakın burada bir tane. Bakın bu mesela tavuk. İbiği gördüğünüz gibi kızarmaya başlamış. Neden? Yumurtaya yaklaştığından dolayı. Burada da e, çözemezseniz şayet sırt tüylerinden o yola çıkacaksınız. Yani sırt tüylerini elinize aldığınızda bakın burada saçak tüyler var ya. Bunlar arkadaşlar sivri gidiyor. Burada horoz olduğu belli. Kuyrukları aynı şekilde saçak gider. Tavukların ise böyle V şeklinde kuyruğu olur. Saçaklı olmaz. Şurası zaten horozlarda en belirgin yerdir arkadaşlar. Zaten bu ayara geldiğinde cinsiyetleri yüzde yüz çözmüş olacaksınız ama civcivken özellikle bir aylık hayvanlarınız varsa şöyle bak, anlattığım olayın üzerine bir yürüsenize. Şöyle baktığınızda horozlar nasıl belli ediyor değil mi kendini? Bu yavruyken de belli ediyor. Bak şimdi tavuk, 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 horoz, horoz, tavuk, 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 tavuk. Bunlar zaten anaç tavuk. Şu anaç mesela şuna bakıp da horoz diye aldanamazsın, zaten anaç tavuk belli. Neden? Sırt hattı, kuyruk hattı belli. Burada yetişkin horozumuz yok arkadaşlar. Bunlar büyüyecek. Mesela bak şu karşıdaki aynı şekilde bak. Kuyrukları saçaklı gider. Tavukların ise V şeklinde gider. Yani tavuklarda Hemen hemen bütün tavuk ırklarında cinsiyet ayrımları en kolay bu şekilde yapılır arkadaşlar. Normalde mesela tavuklarda ayaklar e, kalın, şey, horozlarda kalındır, tavuklarda incedir. Ama maalesef bazı tavuk ırklarında bunun ayrımını yapamazsınız. Ee, mesela işte Indian Game gibi ince uzun bacağı olan bir hayvan var. Bacakları incedir. Çok fazla kalın değildir. Ya da Cornish dediğimiz tavuk ırklarında bacaklar çok kalındır. Cinsiyet ayrımını yapmak zordur. Yani siz siz olun. Tavuklardaki cinsiyet ayrımı analizinizi böyle benim gibi salın, oturun, gözlemleyin. En iyi gözlemleme metodu arkadaşlar. Zaten buradaki hayvanların geçen de söylediğim gibi tamamı değişecek. E, bütün kanat tüyleri, sırt tüyleri, yele tüyleri değişecek, yenisi gelecek. E, ileriki videolarda civcivlerde bakım ve beslemeden de bahsedeceğim. Mesela ne var? Şimdi bu hayvanlara darı da versen, buğday da versen renklerde bir bozulma meydana gelmeyecek. Neden? Üzerindeki bütün tüylerini dökecek bunlar arkadaşlar. Mesela şu horoz bütün tüylerini dökecek. Ama özellikle altıncı ayından sonra çok iyi beslemeniz gerekiyor ki özellikle beyazlarda sarılık vermemeniz lazım. Çünkü buğday ve darıda beta-glukan diye bir madde var. Bu hayvandaki renk pigmentini değiştiriyor. Ayaklarını sapsarı yapabilir. Lakin hayvanlardaki bu rengi de sarımsı yapar. İşte siyahta küflenme gibi renk yapar. Blue'nun yakalarında küflenme gibi renk yapar. Bu da zaten yarışmalarda düşük puan almasına sebep olur. Mesela aşırı sarı olan bir Brahma cid, ağır kusurlu doksanın üzerinde puan alamaz. Aşırı sararması olan bir hayvan. O yüzden hayvanların beslemesi de gıdası da çok önemli. Hiçbir şekilde civcivlerde şu an için analiz yapılmaz arkadaşlar. Yani ben şu an civcivimi ayırayım, iyi kötü ayrım yapayım diyemezsiniz. Dediğim gibi özellikle dört ve beşinci ayda kanatlarını tamamen dökecekleri için baktığınızda normalde kanadı bozuk olan hayvan direkt elenecek hayvandır biliyorsunuz. Ama şu dönemde bunun ayrımını yapamazsınız. Tamamı kanat teleklerini dökecek, tüylerini dökecek, renklerini atacak. Şunu söyleyebilirim. Mesela simsiyah kanat teleği olan bir anacın ikinci tüyünden sonra üç tane teleğinin tamamen bembeyaz olduğunu gözlemledim ben yıllarca bu tecrübemize dayanarak. Yani hayvanın en iyi dönemi e, yarışmaya gideceği dönemde iyi olmasıdır. Bu da nedir? Hayvanınızın yarışmada dokuz aylık falan olması gerekiyor ki tamamen genç olması lazım. Yani şu an elinde mesela altı aylık hayvanı olan adam Ocak ayında hayvanının tüye girip girmeyeceğini kesinlikle ve kesinlikle kestiremez. Yani adam bana geçen gün bir video atmış. Abi işte benim elimdeki Brahma şu an beş aylık yarışmaya kadar ne olur? Vallahi dedim çok kötü. Neden? Hayvan yedi, iki defa tüye girdiği zaman tam o tüy dönemi diyelim ki dört tane kanat teleği daha yetişmedi. Bu hayvan yarışmaya katılamaz. Yani o yüzden diyoruz ya, yarışmaya giden hayvanlar e, elinizden geldiğince genç olmalı. Yani sekiz dokuz aylık olmalı ki Taptaze tüy çıksın, tüyünü yeni yapsın. Hatta yeni böyle yumurtlamaya başlansın. E, bomba gibi enerjikle yarışma alanına katılsın. Hatta ve hatta horozun tavuğa binmemesi bile gerekiyor. Normalde horozlarda bu sıkıntı pek olmaz. Hani sırt bozulmaz. Ama tavuğa bindiğinde performansı düşüyor. İstediğiniz enerjiyi alamıyorsunuz. Gibi gibi arkadaşlar. Buna benzer detaylı yavaş yavaş sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Muhakkak ki muhakkak kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Tavukçuluğa dair ne tür bilgi istiyorsanız eski kanalımda yapmış olduğum gibi bu kanalda da devam edeceğim. Özellikle Hint ırkıyla alakalı, Şamolarla alakalı sizlere dönem dönem bilgiler de vereceğim. Yani Allah affetsin ama yedi sene falan, bir altı yedi senemiz Hintleri ringlere götürmekle de geçti. Yani Hint'le alakalı da bilgimiz var. Ama şu anıyla tamamıyla görsel olarak, yani dövüş odaklı değil, tamamen Hintlerimizi görsel odaklı besliyoruz. Ee, nasip oldu. İki tane tavuğumuz var, dört tane horozumuz var. Yani yanılma payımız şu an itibariyle yok ama ileride değişim de olabilir. Ee, şu anki gözlemimiz öyle. İki tavukla e, bir ordu yapabiliriz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.